Merhaba sevgili gençler. Bir çift yarık düzeneğinde önce lambda bir sonra lambda iki dalga boylu K ve L ışınları kullanılarak perde üzerinde sırasıyla delta x bir ve delta x iki saçak genişliği desenler elde ediliyor. Delta x bir büyük delta x iki olduğuna göre K ve L ışınlarının renkleri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. Aynı deney düzeneği kullanılıyormuş. Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N. Yani şuradaki lambda dışındaki bütün nicelikler aynı demektir. Delta x bir neden büyük? Çünkü lambda bir büyük lambda iki olduğunu anlıyoruz. Renklerde ise şu sırayı mutlaka bilmeniz lazım. Kırmızıdan başlıyor. En küçük dalga boyuna sahip mor. Yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bu sırayı mutlaka bilmeniz lazım. Birçok yerde karşınıza çıkar. Kırmızının dalga boyu sarınınkinden büyük. Turuncununki yeşilinkinden büyük. Yeşil maviden büyük dalga boyu. Kırmızı yine yeşilden büyük ama mor maviden dalga boyu daha büyük değil. Daha küçük. Yani bu olamaz arkadaşlar. Şu şartın sağlanabilmesi için bu olamaz. Cevap E seçeneğidir.